Herkese merhabalar, TeknoPro kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzdaki inceleyeceğimiz cihaz, Oppo'nun alt markası olan Realme'nin orta segmentteki en iyi oyuncu telefonu diyebileceğim uygun fiyatıyla dikkat çeken Realme 7. Dostlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olup yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Her zaman olduğu gibi ilk olarak incelememize Realme 7'nin tasarım detaylarıyla başlayalım. Telefonun arka kapak tasarımına baktığımızda iki bölüme ayrılmış yansımalı değişik bir tasarımın kullanıldığını görüyoruz. Telefonun sis beyazı ve sis mavisi olmak üzere iki farklı renk seçeneği mevcut. Realme 7'nin kamera modülü arka tarafta sağ üst tarafa konumlandırılmış alt alta 4 adet kameranın yerleştirildiğini görüyoruz. Ve hemen kameraların yanında LED bir flash konulmuş. Ayrıca bu kamera yuvasının az da olsa çıkıntılı bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Son olarak telefonun sol alt tarafında Realme logosunu görüyoruz. Realme 7'ye arkadan baktığımızda göze hoş gelen şık bir görünümün olduğunu söyleyebilirim. Telefonun ön tarafına geldiğimizde son zamanlarda epey alıştığımız delik çentik tasarımı ile geliyor. Ekranın yan taraflarındaki çerçeveler ince ancak çene kısmındaki boşluğun biraz büyük olduğunu söyleyebilirim. Realme 7 9.4 mm'lik bir kalınlığa ve 196 gramlık bir ağırlığa sahip. Açıkçası elde tutuş hissi olarak hem ağır hem de kalın bir telefon olduğunu rahatlıkla hissediyorsunuz. Telefonun malzeme tarafına geldiğimizde açıkçası hayal kırıklığı yaşadığımı söyleyebilirim. Çünkü Realme 7'nin hem çerçeveleri hem de arka kapağı plastik bir yüzeye sahip. Telefon biraz önce söylediğim gibi dışarıdan baktığımızda güzel bir görüntüye sahip ama elde tutuş hissiyatı olarak plastik olduğundan dolayı kaliteli bir hissin olmadığını, yumuşak bir malzeme yapısının kullanıldığını görüyoruz. Telefonun sağ tarafında parmak izi okuma özelliğine sahip bir güç tuşu yer alıyor. Alt tarafına baktığımızda hoparlör ızgarasını, Type-C şarj girişini, mikrofonu ve hemen yanında 3.5 mm kulaklık jackını görüyoruz. 3.5 mm'lik jack girişini artık çoğu marka telefonlarından kaldırırken Realme 7'de bu özelliğin olması müzikseverler için güzel bir detay olmuş. Telefonun sol tarafına baktığımızda SIM ve hafıza kartı yuvasını ve hemen altında da ses kontrolcülerini görüyoruz. Şimdi gelelim cihazın ekran özelliklerine. %83'e yakın iyi bir ekran kasa oranına sahip 6.5 inç boyutunda büyük bir ekranı olan Realme 7 maalesef Realme 7 Pro gibi AMOLED panelle değil IPS LCD panelle geliyor.
Bunun yanında ekran 1080'e 2400 çözünürlüğünde Full HD Plus 405 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Telefonun ekranının başarılı bir görüntü kalitesi sunduğunu söyleyebilirim. Ayrıca Realme 7'nin ekranı çizilmelere ve darbelere karşı Gorilla Glass 3 teknolojisiyle korunuyor. Parlaklık oranı olarak da 480 nite kadar çıkabiliyor. Bu parlaklık seviyesinin ortalama bir değer olduğunu, güneş ışığı altında görme zorluğu yaşatmayacağını ama biraz daha yüksek olsa daha canlı bir ekran olurdu diyebileceğimiz bir seviyede. Şimdi gelelim Realme 7'nin ekranının en önemli özelliğine, yani ekran tazeleme hızına. Daha önce yine Realme 6'da gördüğümüz 90 Hz'lik tazeleme hızı ile karşımıza çıkıyor. Bu tazeleme hızı gayet akıcı bir ekran deneyimini bizlere sunuyor. Menüler arasında gezerken, internette dolaşırken, çeşitli sosyal medya uygulamalarında yukarı aşağı doğru kaydırırken 60 Hz ekranlı telefonlara göre daha üstün bir kullanım deneyimi sunduğunu ve ekranın tepki süresi olarak da Realme 6'dan farklı olarak 120 Hz dokunma hassasiyeti ile birlikte geldiğini söyleyelim. 120 Hz dokunma hassasiyetinin oyunlarda da bizlere ciddi avantajlar sağladığını belirteyim. Zaten oyun performansına ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Şimdi Realme 7'nin kameralarına geçelim. Arka tarafında dörtlü bir kamera sistemi bulunan telefonun ana kamerası 64 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığında Sony üretimi olan IMX682 sensörü kullanılmış. Bu ana kamera 6 elementli lense, yapay zeka ve HDR desteğine sahip. Maalesef Realme 7'nin ana kamerasında optik görüntü sabitleyici bulunmuyor. Sadece dijital görüntü sabitleyiciyi kullanabiliyoruz. Cihazımızın ikinci kamerasına baktığımızda 8 megapiksel çözünürlüğünde f2.3 diyafram açıklığında 119 derecelik ekstra geniş açı sunan bir kamera bulunuyor. Üçüncü kamera 2 megapiksel çözünürlüğünde f2.4 diyafram açıklığında makro çekim kamerası. Son olarak dördüncü kamerası da yine 2 megapiksel ve f2.4 diyafram açıklığına sahip derinlik algılama sensörüyle portre fotoğraflar çekme imkanı sağlıyor. Realme 7'nin ön kamerasına geçiş yaptığımızda delik çentiğin içine konumlandırılmış 16 megapiksel çözünürlüğünde f2.1 diyafram açıklığında Sony üretimi IMX471 sensörü kullanılıyor. Bu ön kameranın özelliklerine geldiğimizde yapay zeka yardımıyla portre modunda fotoğraflar çekmemize imkan sağlıyor. Realme 7'nin ön kamerasında optik görüntü sabitleyici ve dijital görüntü sabitleyici bulunmuyor. Telefonun video performansı ise arka kamerasıyla 4K 30 FPS ve 1080p Full HD'de 60 FPS videolar çekebiliyor. Ama optik görüntü sabitleyicisi olmadığından dijital görüntü sabitleyicisini de yalnızca 1080p 30 FPS'te kullanmamıza imkan sağladığından çok iyi videolar çekebildiğini söyleyemem.
Ama Realme 7'nin ön kamerasında ağır çekim video sevenler için güzel bir özellik var. 720p'de 120 FPS ağır çekim videolar çekebiliyor ve normal çekim olarak da bu kamerayla yalnızca 1080p 30 FPS'te videolar çekebiliyoruz ve hiçbir görüntü sabitleme özelliği burada bulunmadığından ön kamerasıyla da başarılı videolar çekmemiz mümkün değil. Şimdi gelelim telefonumuzun donanım özelliklerine ve oyun performansına. Realme 7 donanım tarafında bizleri orta segmentte yeni bir işlemciyle karşılıyor. Bu işlemci 12 nanometre fabrikasyon süreciyle üretilen MediaTek'in oyunculara özel serisi Helio G95. Cortex A76 tabanlı 2.05 GHz hızına ulaşabilen 8 çekirdekli işlemciye sahip olan bu Yonga setinin grafik işlemcisi Mali G76. Depolama seçeneği olarak 64 ve 128 GB'lık iki farklı seçeneği bulunuyor. Ama şu an için ülkemizde sadece 64 GB'lık depolamaya sahip olan modelinin satıldığını belirteyim. Ve bu depolama birimi UFS 2.1'i destekliyor ve cihazın 6 ve 8 GB'lık iki farklı RAM seçeneği bulunuyor. Realme 7 3000 TL'lik fiyatıyla Helio G95 işlemcisiyle bu fiyat aralığındaki oyun performansı olarak en başarılı cihaz olduğunu söyleyebilirim. Bu donanım özellikleriyle her türlü oyunu yüksek grafik ayarlarında, yüksek kare hızlarında oynayabiliyoruz. GFX Tool gibi yazılımlarla PUBG'de 90 FPS ile oynama imkanı sunabiliyor. Call of Duty Mobile, Mobile Legends gibi oyunlarda da 60 FPS yüksek grafik ayarlarında oynamamıza imkan sağlıyor. Özellikle ekranın dokunmatik hassasiyetinin 120 Hz olması ile dokunuşlarımızı çok seri bir şekilde algılayacağından standart 60 Hz ekran kullanan rakiplerimizle aynı anda hamle yaptığımızda bizi bir adım öne geçirerek oyun içinde daha önce tepki vermemizi sağlıyor. Realme 7'nin oyun performansına da baktığımıza göre batarya ve hızlı şarj özelliklerine gelelim. 5000 mAh kapasiteli yoğun kullanımlarda dahi bir günü rahatlıkla çıkartabilecek bir bataryası var. Hızlı şarj desteği olarak da 30 Watt'lık yüksek hızlı bir şarjı bizlere sunuyor. Ve kutu içeriğinden de 30 Watt'lık şarj aletinin çıktığını söyleyelim. Bu bataryayı bu şarj aletiyle sıfırdan %100'e 1 saat civarında şarj edebilmemiz mümkün. Batarya ve şarj olma konusunda da Realme 7'nin gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Telefon kutudan Android 10 ve Realme UI arayüzüyle geliyor. Realme 7'nin yakın zamanda Android 11 güncellemesini de alacağını söyleyeyim. Telefonumuzun hoparlör özelliklerine baktığımızda maalesef Poco X3'teki gibi stereo hoparlörle değil, mono yani tek bir hoparlörle geliyor. Ama ses düzeyi olarak yine de yeterli bir ses yüksekliğine sahip olduğunu söyleyeyim. Hoparlörden kablosuz bağlantı özelliklerini atladığımızda Wi-Fi 5, Bluetooth 5.0 gibi destekleri görüyoruz. Realme 7 iki farklı güvenlik seçeneği bulunduruyor. Bunlardan birinin güç tuşuna yerleştirilmiş parmak izi okuyucu olduğunu söylemiştik. Buna ek olarak ön kamerada yüz tanıma sisteminin de olduğunu belirteyim.
Suya ve toza dayanıklılık konusunda da herhangi bir sertifikaya sahip değil. Eğer Realme 7 alırsanız sıvı temasına karşı dikkatli olmanız gerektiğini belirteyim. Realme 7'nin fiyatına geldiğimizde zaten söylediğim gibi 64 GB depolamaya sahip modeli 2999 TL'lik bir satış etiketine sahip. 128 GB depolama ve 8 GB RAM'e sahip modeli ise henüz ülkemizde satışta değil. Eğer 128 GB'lık modeli de satışa sunulursa açıklamalar kısmında satın alma linklerini koyarım. Realme 7 ile ilgili genel bir değerlendirme yaptığımda fiyat performans oranının çok yüksek bir cihaz olduğunu, uygun fiyatlı bir oyuncu telefonu arıyorsanız işlemcisiyle, ekran tazeleme hızıyla, bataryasıyla size iyi bir oyun deneyimi yaşatacak bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Kamera tarafında da fotoğraf konusunda segmentine göre iyi işler başardığını söyleyeyim. Bence Realme 7 3000 TL bandında alınabilecek en iyi telefonlardan biri olmuş. Peki dostlar, sizler Realme 7 hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıda görüşlerinizi benimle paylaşmayı veya sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında yazmayı, kanalımıza destek vermek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.